Part 7. Sıkıysa dövüşün tekrardan. Rek, trek şu kuzenine bir şey de. Hareket edemiyorum ya. Ben de. Kuzen ne yaptın bunlara? Merak etme. Onları dondurma sihiri yaptım. Dondurma mı oldular? Hayır. Adı bu. Donduruyor insanları. Hareket edemeyecekler. Rex bizi bırak. Ağzına bez mi bağlamamı istiyorsunuz? O kadar değil herhalde. Tamam. Şimdi burada uslu uslu kavga edin. Herkese hayırlı olsun. Yine başardınız yapacağınız şeyi. Ne yaptık ki biz? Bir de ne yaptık soruyorsun anne. Yahu. Bilmemeleri gereken şeyi söylediniz. Neyi bilmemeleri gereken şey? Eokin Rift'ten hoşlandığı meselesini. Bunda ne var ki? Anam eyvallah kırarım. Bir şey yok. Eyvallah bir şey yok. Bir şey yok mu? Ulan bu Diyak'tan hoşlanıyordu. Şimdi ayvayı yedik hepimiz. Ne oluyor? Duna? Biz bana ne olduğunu açıklayabilir mi? Ben açıklayayım sana yok ki. İkor senden hoşlanıyordu. Sen de Rift'e aşıktın. Bunu nereden bildiniz ki? Baron günlüğünü okumuş. Ne yapayım? Oğlum sıkıldım. Ne yapayım? Nereden bileyim ben o kitabın Eokin'in günlüğü olduğunu? Keşke bulmaz olaydık. Yahu 4 haftadan beri o günlüğü saklamaya çalıştık bu ikisinden. Benden nasıl yani? İkor benden mi hoşlanıyordu? Evet, anlayacağınız kadarıyla hepinizin. Yani bir aşk üçgeni vardı yani. Biz de bir kız ayarlamaya çalışıyorduk. Sebebini anladınız mı? Siz bu yüzden Rift'te kız ayarlamaya çalışıyordunuz yani. Evet yani. Ama işin sonunda bulduğum kızlar başarısız çıkıyor. Ne var yani? Benim bulduklarım daha iyiydi. Yahu Rift'te ablamı ayarlamaya kalktın. Sen de benim kuzenimi. Yani anladın şimdiden ya. Rift'te neden kız arkadaş bulmaya çalıştım. Ya da Ikora. Siz herhalde kendi çocuklarınızı tanımıyorsunuz. Tanıyoruz. Rift desek liderlik tecrübesi, liderimsi davranan birisi. Ikor ciddi biri, olgun birisi. İkisi de birbirinden manyak yani. Biri lavlarda yüzecek kadar manyak, diğeri de buzlara kafa atacak kadar. Yani bu yüzden bunu söyletmemeye çalışıyorduk.
Şimdi biz bittik ha. Ben nereden bileyim İkor'un benden hoşlandığını? Biz bunu 4 hafta bunu biz biliyorduk zaten. Zaten ikisi de ne ayak? Nasıl çözeceğiz bir şey? Bir yolu var aslında. Rex İkor'a bu duygusunu unutması için bir hafıza iksiri yaptırabiliriz. Saçmalama. Kuzenim dedi. Eğer ki bu İkor aşkı unutması yeri içerse tüm anılarının yarısını unutabileceğini söyledi. Şimdi ne yapacağız? O zaman şöyle yapalım. İkisini verelim ellerine kılıç. Birbirini öldürür. Kim hayatta kalırsa. Abo. Bildim. Bildim, bunların ikisi de kavga edecek yani. Keşke iki tane daha olabilseydi. Bu ikisinin yine barışmasının bir yolu olmalı. Bilmiyorum ya. Belki de büyük macera çıkmalılardır ikisi de. Büyük macera mı? Nasıl yani? Ama bir görmede hiç sorun yok ki. Düşün, düşün. <sighs> Tabii ya. Hani geçenlerde kuzeydeki su yükselmeleri biliyor muydunuz? Nasıl yani? Kaya Kral'ın kuzeyindeki plajdaki sular mı yükseldi? Anladığın kadar. Tarlada hasar veriyorlar. Bu sene su yok. Yok mu? Yok. İkisini de göreve yollamanın bir yolunu bulun. Onları çok suların artmasını engellememiz lazım. Bunun için de dur, nasıl yani? Kaya Krallığı'nda deniz bölgesi çıldırmaya başladı. Son günlerde fırtınalar artmaya başladı. Bir de gemiler Buz Krallığı'na ulaşamadı. Bu yüzden tasatlar yetişemiyor. Anladınız yani. Bunun bir sebebi var aslında. Nedir o? Nedir o? Büyük Bilge Rex? Bilge değil. Profesör Rex. Uzun zaman önce Bilgi Kulesi'nde Kes bana anlattığı kadarıyla bir krallık 6. bir elementten söz etmişti. 5. bir element yani. 5. element mi? Ama sadece 4 element var. Bu 6. elementin adı su. Su elementi. Su gormları mı? Su gormitileri de mi var? Evet. Sadece 4 krallık olduğunu mu sanıyordunuz? 8 tane var bu gormda, 8 krallık.
Su Krallığı'nın eski zamanlarda Su Krallığı en gelişmiş medeniyetti. Buzulculardan bile mi? Evet yani. O kadar gelişmiş. Kaya Krallığı'nda bulduğumuz eserlerin hepsi su eseriydi. Büyük büyük annemden kalma alet. O su eseri miydi yani? Evet, eski modellerden. Su halkı uzun zamandır uyumlu bir şekilde yaşıyordu. Eski zamanlarda. Peki ya su krallığına ne oldu? Kralikus eski zaman sizin büyük büyük babanız kral olmadan önce Buz Kralı'nın eski bir gaddar bir kralı vardı. Adı Haradius Varadius. Haradius Varadius mu? Eski Buz Kralı. Sizin dedenizden önceki. Atalarımdan Varadius ismini duymuştum. Sadece bir efsane olduğunu sanmıştım. Varadius uzun zaman önce Su Krallığı'na büyük bir savaş açtı. Ama bir şey karşılığında Lord Voidus'a hizmet ediyordu. Ne? Lord Voidus'a mı? Nasıl yani? Uzun zaman önceydi. Varadius halk bunu öğrendi. Varadius dedesi isyan birliği kurup kralı tahttan indirdiler. Ve böylece Ikor dedesi tahta geçti ve kral oldu. Anladınız yani. Su krallığı mı? S, 6, 7, 8 element mi? Bu Gorm'da anam 4, bu Gorm'da 4 element var anlamına geliyor. Eski bunu hakkında bir efsane duymuştum. O zaman bu eskiden koruyucuların olduğu anlamına geliyor. Ama eskiden koruyucular yoktu ki. Ben tek kule bana eskiler ben koruyuculardan hiç bahsetmiyorum. Sen ilk gardiyan oluyorsun. Onları su krallığına yollamak daha mantıklı. Su Kral Varadius su kalbini kırdı. Yok, onu buzda aşırı beslediği için kırıldı. Suyun kalbi mi? Denizleri kontrol etmesi yarayan tek şey. Kaya Krallığı gibi tüm krallıkların suyun altına gömülmesini engelleyen tek şey. O Su Lord'u Halera tarafından yaratılmış bir kristal. Yani Elester gibi ama suyu kontrol altında tutuyor. Nasıl yani? Şu anda su krallığına mı gitmeleri lazım? Aynen. Gorm'daki elementlerin dengesizliği bazı krallıkları da etkiliyor. Son.